Değerli izleyenlerimiz, Akdeniz'in incisi Mersin'den, Erdemli bölgesinden sesleniyoruz sizlere. yediden yetmişe herkes ekran başına davet ediyorum. Çünkü hepinizin yemelere doyamadığı lezzetin en güzel yerinden Mersin'e taşımış olduğu yılların tecrübesiyle ta ki babadan oğula verilmiş bir elle birlikte burada sizlere en leziz hallerini sunan bir isimle, genç bir işletmeciyle tanıştıracağım sizleri. Hakan Özmert Yurt Beyefendi ile beraberiz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri burada güler yüzünüze ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ekran başındaki izleyenleri daha fazla bekletip iyice ağızlarını sulandırmadan hem sizlere hem de işletmemizi tanıtmaya yönelik sorularıma geçmek istiyorum.
<laughs> Evet. Tabii.
Biraz sizlerden bahsedelim. Çok eski bir tecrübesiniz. Ne şekilde ilerlettik bilgi birikimimizi toplayarak?
Ee, ben Hakan Özmert Yurt. Ee, doksan üç doğumlu, Mersin doğumluyum. Aslen Gaziantep'liyim. Marka tescillim babamdır. Ee, bin dokuz yüz doksan üç seksen üç yılında e, ilk Mersin'e burma kadayıf ve su böreğini getiren kişidir. Künefemiz e, sade yağıyla, yani tabir edildiği gibi tereyağının suya alınmış en öz hali. Fıstık deseniz e, boz birinci sınıf Gaziantep fıstığı.
Zaten Antep'e ait yani kesinlikle.
Tabii ki de. E, şekerimizde kesinlikle glukoz yok. Bunu özellikle altını çizebilirim. E, peynirim Hatay peyniri, özel peyniri. Kadayıfı ve künefe kadayıfı ile kadayıf kadayıfı çok farklı bir şey. Çok özenle dökülecek bir şey. Önce buradan başlayayım. Bu peynirli künefemiz.
Peynirli künefemiz efendim.
Ee, paşa künefemiz. Paşa, küne, paşa künefe ile peynirli künefe arasında sadece tek fark içinde fıstık olması.
Bu da paşa.
İçerik olarak hem peynir var.
Şimdi hangisinin içinde fıstık, hangisinin içinde ne var?
Ee, bunda sadece peynir var.
Bu bir tek peynirli.
Ee, paşa künefemiz hem peynirli hem fıstıklı içerik, içerik olarak.
Daha zengin bu da.
Tabii daha zengin.
<laughs> Zengin tatlısı.
Daha da zengin istiyorsanız hasır kadayıfım var.
Hasır kadayıf efendim.
Onun kadayıfı daha da özel. Özel dökülüyor. İçinde hem peynir hem fıstık hem kaymak olarak var.
Bu en zengin tatlısı <laughs> Bu milyoner tatlısı efendim.
Bu, <laughs> evet.
Bunu bize layık olanlar. <laughs> Nacizane.
Ee, katmerim normal kare katmer. İki kişiliktir. Yani daha da devamı vardır. Simit katmerim içinde hem kaymak hem fıstık var.
İşin aslında böyle şerbetli gibi görünüp de insanı en rahatsız etmeyen tatlı stilleri bunlar.
Evet. Çok hafiftir bunlar.
Yani evet, ger- gerçekten çok hafif.
Yani kesmiyor insanları.
Peki şu benim çok dikkatimi çekiyor. Bu kadar içeriği de biraz farklı. Kameramız da görüyor şu anda izleyenlerimizle birlikte.
Ee, bu işte daha demin demek istediğim oydu. Künefe kadayıfıyla kadayıf kadayıfı çok farklı. İçerisi farklı özelliklerle dökülüyor.
İçerisinde e, fıstık var bolca. İse, üzerinde tek tek e, atılmış kadayıfımız var. Fıstıkzade de bir avuç fıstık yiyorsunuz sanki burada.
Buna baksanıza, efsane bir şey, yemin ediyorum gözlerim parıl parıl parlıyor şu an.
Üstünde e, tüm fıstıklar, içerisi fıstıkla harmanlanmış kadayıfımız var. Biliyorsunuz zaten yıllardır kemikleşmiş e, bir köklü bir firmayız. E, kadayıfımız, peynirimiz, fıstığımız e, yıllarca çalıştığımız firmalardan e, tedarik ediyoruz. Zaten bunlar hep belgeler, belgelenmiş bir şey. Zaten kalite, lezzet ve güven kesinlikle e, istisnasız devam edecek. Künefemizde, kadayıfımızda, katmerimizde daha da ileri e, taşımak istiyoruz bu firmayı. seksen bir ile paket yapabiliyoruz. Paket gönderebiliyoruz. Evlere servis yaptığımızda e, özelle paketliyoruz. Kesinlikle soğuma, dökülme, e, ters dönme, hiçbir şeyle karşılaş, sorunla karşılaşmazlar. Bundan emin olabilirler. Şubeleşsem bile hepsi benim elimden çıkacak bu ürünler. Başka usta dahi elini sürmeyecek. Aynı lezzeti, aynı kaliteyi e, seksen bir ilde aynı tadı yiyecekler.
Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isteyecekler. Nerelerden iletişime geçsin, nerelerden takip etsinler?
Tabii Instagram sayfamızdan e, bize iletişime geçebilirsiniz. Öz Yaşar Usta e, hashtag ile. Instagram'dan özellikle ürünlerimizi takip edebilirsiniz. Ağzınızı sulandıracak e, ürünler oradadır. Diyeceklerim bu kadar.
İnanılmaz efsane. Canlı katalogla <laughs> hepinizin karşısındayız efendim sosyal medyada diyoruz.
Şimdi, şimdiden afiyet olsun diyorum.
Şimdiden afiyet olsun. Son olarak söylemek istedikleriniz varsa onları da alalım, sonra sonra röportajı sonlandıralım.
Ee, başka söyleyecek bir şeyim kalmadı zaten. Her şey göz önünde, her şey açıkta. Ee, evet, lezzet yeterli bizim.
Sözlerimiz değil, görsellerimiz yeter diyoruz efendim. Keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Daha fazla yememeye dayanamayacağım diyorum. İş ve Başarı tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.